Ben dünyaya dair birçok şeyi annemden öğrendim. Benim annemle ilişkim de hiçbir zaman bir anne kızın yüz göz olabilme derecesine ulaşmamıştır. Zira ben ona aklımdan geçenlerden hiç bahsetmedim ama o benim ruhumu ezber etmiş gibi sezdi bugüne kadar. Yoluna koyamadığım şeylerin arasında çaresizce debelenirken Allah var, gam yok deyip dünyanın en ümit var tesellisini o bahşetmiştir bana. Duası hep üzerimde, bir kol mesafesindedir. Tanıdığım ilk şair de annemdir mesela. Çünkü sonbahara güz der o. Can şenliğimi de yine ilk annemden duydum ben. Kamran'ı ve Reşat Nuri'yi henüz okumuş değildim. Bakmayın babamın çocukluğumda bana Kemalettin Tuğcu hikayeleri aldığına. Benim ilk kitabım annemdir. Dünya annemin yaşadığı kadardır. Yine annemden bildiğim dünya, etme bulma dünyasıdır. Ama imtihandan olsa gerek, etmeyen de bulabilir kimi zaman. Bu zamana kadar annemle çok farklı olduğumuza inandım ben. Bir tarafımla ona hep muhalif oldum. Şimdi ise gün geçtikçe anneme daha çok benzediğimi fark ediyorum. Ondan öğrenmem gereken çok şey var, biliyorum. Anneme varlık da yokluk kadar büyük bir imtihan mıdır diye sormalıyım mesela. Sana anlatacaklarım var anne, ancak vakit buldum, yaralarımı henüz temizledim demeliyim. Gücenme bana deyip sarılmalıyım sonra. Çünkü bu hep böyle olur. Başına gelenleri kendine anlatman bile zaman alır.